Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın transfer haberlerini konuşacağım. Önemli bir gelişme var. Son dakika bir gelişme var. Hiçbirimizin belki de beklemediği bir gelişme oldu bugün. Transferin U E F A'ya liste bildirilmesine saatler kala Galatasaray'da önemli bir gelişme oldu. Yarın akşam gece birde biliyorsunuz Galatasaray U E F A'ya UEFA Avrupa Ligi için listesini bildirmek zorunda ve son olarak İsmail Jakobs gelmişti. Bunun dışında şu ana kadar herhangi bir transfer olmadı. Hermoso Roma'ya gitti. Stoper alınacak mı alınmayacak mı? Orta saha, kanat derken bir anda forvet gündeme geldi. İnanılmaz bir gelişme var arkadaşlar. Lütfen izlerken beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Son an, son anda, son dakikada neler olursa olsun hepsini anlık sizlere bildireceğim. Video, yayın, topluluk sekmesinden hepsini aktarmaya devam edeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray bugün Napoli ile Nijeryalı golcü Victor Osimhen için bir görüşme gerçekleştirdi ve Napoli kadrosuna düşünmediği, kadro dışı bıraktığı Osimhen'i Galatasaray'a göndermeye ikna oldu. Galatasaray ve Napoli Osimhen transferinde anlaşma sağladı. Galatasaray yöneticilerinden İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün az önce özel bir uçakla, özel bir jetle İtalya'ya uçtular. Şu anda hava, havadalar, öyle söyleyelim. İtalya'ya gidiyorlar şu anda. Kim için? Osimhen için. Galatasaray Osimhen'i ikna etmeye gidiyor, gidiyor. Osimhen gelmeye sıcak aslında ama henüz Osimhen'le e, son pürüzler konuşulmadı. Galatasaray Napoli'nin verdiği on bir milyon euroluk maaşı karşılamayı kabul etti. E, Galatasaray Osimhen'in Napoli'den aldığı on bir milyon euroluk maaşı ödemeyi kabul etti ama tabii ki biliyorsunuz orada on bir milyon euronun bir kısmı vergilere gidiyor. Yani bu altı yediye kadar düşüyor. Yani Galatasaray Osimhen için altı yedi milyon euroluk bir maaş ödemesi yapacak. Futbolcu da gelmeye sıcak. Görüşmeler devam ediyor. Yöneticilerimiz İtalya'ya gidiyor. Bu transferin bugün bitmesini bekliyoruz. Dediğim gibi Napoli cephesiyle anlaşma sağlandı. Victor Osimhen'le de artık anlaşmasının, anlaşmanın an meselesi olduğunu söyleyebiliriz. Gelmeye sıcak bir futbolcu, yüz yüze görüşmeye gidiyor yöneticilerimiz. Hermoso'da yapmadıklarını şimdi Osimhen'de yapıyorlar ve yüz yüze görüşmeye gidiyorlar. Bir insana nasıl değer verilir biz buradan konuşmuştuk. Hatipoğlu ve Cenk Ergün İtalya'ya gidip Osimhen'le görüşüyorlar. Bu transferin bugün bitmesini bekliyoruz. Çünkü inanılmaz derecede olumlu haberler geliyor. İnanılmaz derecede olumlu bilgiler geliyor. Galatasaray yönetiminde birçok kişiye ulaşamıyoruz. Hepsinin telefonu kapalı. Zaten iki tane önemli kişi de İtalya'ya gidiyor.
E, bu transferde eğer Osimhen, e, Cenk Ergün ve İbrahim Hatipoğlu'nun görüşmesi sonucunda anlaşma sağlanırsa gece geç saatlerinde İstanbul'a gelmesini de bekliyoruz. E, çok önemli bir durum. Yani Osimhen, evet biz orta saha beklerken, kanat beklerken dün akşam John Arias'ı konuşuyorduk. Şimdi ise Osimhen. Acaba e, Okan Hoca bir taktik değişikliğe mi gidecek? Osimhen bir forvet. Icardi var. Birileri diyor ki Icardi'nin Suudi Arabistan'a gitme ihtimali var. Benim bildiğim böyle bir bilgi yok. E, evet Ziyech'in gitme ihtimali yüksek. Ziyech Suudi Arabistan ve e, Olympiakos ile görüşüyor. Gitme ihtimali yüksek Ziyech'in. Ama Icardi'nin şu an gitme gibi bir durumu söz konusu değil. Okan Hoca burada ikili forvet düşünüyor. E, Batshuayi'yi de aldı Galatasaray ama Osimhen tabii ki farklı bir seviye. Avrupa'da en değerli dördüncü forvet. Arkadaşlar bakın bir daha söylüyorum. Avrupa'da en değerli dördüncü forvet. Victor Osimhen, Nijeryalı golcü gelirse kesinlikle ama kesinlikle ligde fark yaratır. Hani düşünmesi bile hayal, düşünmesi bile çok uzak olan bir transfer bir anda çok ama çok yaklaştı Galatasaray'a. Okan Hoca'nın üç beş iki taktiğine dönüş yapacağı konuşuluyor. üç beş ikiye döndüğü zaman üçlü stoper aslında acaba Hermoso'yu bu yüzden mi istedi de düşünmüyor değilim. üç beş ikide Abdülkerim Bardakçı, Nelson, Davinson Sanchez üçlüsü ortada. Torreira yanına Sara gibi duruyor ama benim tercihim Sara o değil. Oraya e, Gelson Fernandes tarzı box to box bir isime ihtiyacı var Galatasaray'ın. Hala bir orta sahaya ihtiyacı var. Ama Okan Hoca Sara diyor. Bakalım belki yarına kadar bir orta saha gelişmesi de olabilir. Sağ tarafta üç beş ikinin sağ tarafında e, kesinlikle ama kesinlikle bence Barış Alper oynamalı. üç beş ikinin orta önünde ise e, bana göre işte Sara olmalı. Sara'nın arkasında da e, orada biraz daha e, box to box dediğimiz Gelson Fernandes tarzı belki bir Rabiot gibi bir isim oraya olabilir. E, solda bence sol tarafa ihtiyaç var. üç beş iki oynuyorsanız evet ön tarafta Icardi, Osimhen'le oynarsın ama sol tarafta ne Kerem'le ne Berkan'la ne Jelert'le oynayamazsın. Jelert git gel yapar ama sana ofansif bölgede katkı vermez. Bir sol kanada ihtiyacın var. Tabii ki e, yer yer dört iki, dört dört ikiye dönersin. E, dört iki üç bire, dört üç üçe dönersin ama eğer Osimhen alıyorsan dört dört iki iş yapmaz bence. üç beş iki daha doğru. Bu milli arada çalışmak zorunda Okan Buruk bu taktiği. Geçelim orta sahaya. Orta sahada Osimhen ismi ciddi an, e, Osimhen'den sonra Rabiot ismini konuşabiliriz. Rabiot e, işi e, bugün biraz daha ciddileşti. E, şunu söyleyebilirim. Bazı e, Bazı kaynaklar şunu söylüyor. Sadece Osimhen için değil, başka bir isim için de İtalya'ya gittiği konuşuluyor. Kim bunu teyit ettireceğim ama şu an bu konuda bir bilgim yok. Orta sahada Rabiot eğer olursa bambaşka şeyler düşünebiliriz. Bambaşka şeyler düşünebiliriz. Ama Rabiot'u da alsan senin bir tane sol tarafa ihtiyacın var. Barış Alper gibi hem bek hem ofansif oynayabilen bir futbolcuya ihtiyacın var. Bunun için son kırk sekiz saatten daha az bir süre kaldı. Galatasaray'ın bir an önce bu transferi noktalaması lazım. Ee, kanatta Jhon Arias için Fluminense ile görüşmeler yapıldı. Yani Fluminense futbolcusu dün akşam São Paulo karşısında iyi bir performans gösterdi. Ama şimdi üç beş ikilik bir e, futbolcu değil. on beş milyon euro üstü Fluminense, görüşmeler devam ediyor. Cherki için e, Galatasaray Lyon'la görüşüyor ama Cherki gelmeye sıcak değil Türkiye. Marsilya'nın orta saha futbolcusu, Faslı futbolcu Onai e, yine Galatasaray'ın ciddi anlamda düşündüğü isimlerden bir tanesi. Sanki böyle e, üç beş ikide benim dediğim noktaya geliyoruz gibi. Torreira'nın yanına böyle e, box to box oynayan bir futbolcu e, gelecek gibi duruyor. Hani Onai mi olur bu, Rabiot mu olur, yoksa bir sürpriz mi olur? Şimdi Dortmund'dan ayrılan e, Hummels e, Roma ile anlaşamadı. Boşta bir stoper hamlesi gelebilir. Yani şu anda dün akşam uyardığım noktaya geliyoruz. Dün akşam ne dedim? Yarın, yani salı akşamına kadar hiç gündemde olmayan bir futbolcu gelirse şaşırmayın demiştim. Keza böyle oldu. Bir anda Osimhen, ben başka isimler de bekliyorum orta saha ve stopere. E, Hummels gelirse e, bu da bir büyük bir sürpriz olur stoper hattına. Orta saha, yani üç tane transfere ihtiyacın var senin şu anda. Osimhen dışında. Sol kanat, orta saha, stoper, soru işareti stoper. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Ama şart derseniz e, sol kanat ve e, sekiz numaraya ihtiyacı var Galatasaray'ın Osimhen haricinde. Sevgili arkadaşlar, an ve an video atmaya, haber vermeye devam edeceğim. Lütfen ama lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum.
Golvar sundu.